Yeşil sabun mu kullanır, beyaz sabun mu?
Beyaz sabun kullanır.
Beyaz sabun kullanıyorsun, şampuan yazıyorsun oraya. Utanmıyor musun kadın? Yani sabunla şampuan arasında pek büyük bir fark yok. Bundan sonraki cevaplar her...
Artık Meydan Larousse için ayrı, Gelişim Haşet için ayrı kupon kesmenize gerek yok.
Sabahtan büyük kupon.
Büyük kupon size her ay iki dev ansiklopedinin üç cildini birden kazandıracak.
Yarın büyük kuponu kesin, sadece on altı büyük kupon daha biriktirin. Meydan Larousse'un yedinci sekizinci ciltleriyle Gelişim Haşet'in ikinci cildine birlikte sahip olun.
Eksik ciltleri olanlar, sabah size onları tamamlama fırsatı da sunacak.
Üç cilt ansiklopedi için büyük kupon yarın sabahta.
Olaylar, dedikodular, kulisler. Gösteri Dünyası Hürriyet Süper T V'de.
Hürriyet her cumartesi Süper T V ve Magazin gazetesi veriyor.
Tam on iki sayfa.
Bu cumartesi ve her cumartesi Hürriyet'le bedava.
Süper T V
Hanımlar, on puan değerindeki sorularımıza hemen başlıyorum. Hazır mısınız? Evet. Hazırsınız. Peki Nurten senle başlayalım. Gönül'le ve Sibel'le devam edelim. Kocanız restoranda yüklü bir hesap geleceğini anlarsa ve yanında o kadar para yoksa ne yapacağını söyleyecek. Tuvalete gideceğini mi? Bulaşık yıkamaya hazırlanacağını mı? Cüzdanını kaybetmiş numarası yapacağını mı? Garsona parayı ödemesi için arkadaşını getireceğini mi? Nurten.
Bulaşık yıkamak.
Bulaşık yıkamaya hazırlanacaktır diyorsun. Pekala. Oradan başka türlü çıkmanın çaresi yok çünkü. Gönül.
Bulaşık yıkamaya hazırlanır herhalde.
Bulaşık yıkamaya hazırlanır. Ne yapar? Evde de yapar mı bu işi yoksa?
Alternatifi yok.
Artık makineler çıktı.
Yapar yapar.
Pekala.
Ben de bu cümlelerden diyeyim bulaşık yıkamak.
Bulaşık yıkamak. Üç tane bulaşık yıkamak. Bakalım beyleriniz ne cevap verecekler buna. Peki kocanız neyinizin yerinde olmak isteyeceğini söyleyecek. Çorabınızın mı? Bluzunuzun mu? Eteğinizin mi? Fularınızın mı? Senle başlayalım Gönül.
Lütfen sayar mısın?
Tabii çorap, bluz, etek, fular.
Çorap.
Çorabının yerinde. Şöyle bir ayaklarına dolansın diye yani. Pekala Sibel.
Bluzum beni sardığı için bluzumun yerinde.
Bluzunun yerinde olmak isteyecek Nurten.
Bence de bluz.
Sence de
Yeni Oscar T V yarın Milliyetle
yine bedava. Güne neyle başlıyorsunuz? Kolonya mı? Kolonyayı aşın. Güne Old Spice'la başlayın. Old Spice'ın temiz, ferah kokusuyla tazeliği, canlılığı yakalayın.
Dünü aşın. Old Spice'la her sabah atağa kalkın.
Bana Eti Melo kadar tatlısın diyor.
Eti Melo.
Uf! Bu bir numaralı çanta da amma ağırmış. E tabii içinde iki yüz milyon lira var. Siz beni dinleyin, bu iyiliğimi de unutmayın.
Sabahtan büyük kupon.
Bu kupon Gelişim Haşet'le birlikte Meydan Larousse sahibi olmanızı sağlayacak. Aynı kuponla üç cilt ansiklopedi.
Yarın büyük kuponu kesin, on altı kupon daha biriktirerek iki dev ansiklopedinin yeni ciltlerini alın.
Eski ciltleri kaçıranlar da katılsın. Onlar için özel fırsat sunulacak.
Büyük kupon yarın sabahta.
Duydunuz mu? Gördünüz mü? Biliyor musunuz? Gösteri Dünyası Hürriyet Süper T V'de.
Hürriyet her cumartesi Süper T V ve Magazin Gazetesi veriyor.
Tam on iki sayfa.
Bu cumartesi ve her cumartesi Hürriyet'le bedava.
Süper T V
Parlatır. İşte hepsi bu.
iki yüz milyon lira bendeki bu iki numaralı çantada. Oo, sesinden de belli. Köşeyi dönmek isteyenlere önemli duyururum.
Anne, havlum yine sertleşmiş.
Üstelik rutubet kokuyor. Ne yapabilirim?
Vernel'leyim. Vernel yaz güneşiyle çamaşırlarınız yumuşacık.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun.
İşte güzelliğin yeni yüzü. İşte lüksün yeni yüzü. Lüks vücut şampuanı.
Vücudumu saran çiçekler gibi. Kendimi gerçekten güzel hissediyorum.
Matilda May yeni lüks güzellik serisinden Lüks Sensitive'i seçti. Lüks, güzelliğin yeni yüzü.
Kaçırmayın. Beko bir dünya markasıdır.
Ben zahmetsizce zirveye ulaşıyorum. Bazı kızlarsa ek numaralardan medet umuyor.
Ne sporda sonuç alıyorlar, ne şampuanda. Bu ek numaralarla, fazlalıklarla hiçbir yere varmıyorlar. Ben asıl üstünlük kimde biliyorum. Rejoice kullanıyorum. Şampuan ve saç kreminin dünyadaki gerçek ideal bileşimi Rejoice'la saçlarım yumuşacık oluyor. Ahenkle dans ediyor. Bu da benim istediğim tek şey. Rejoice'la yıkıyorum, çıkıyorum.
Yumuşacık ve ahenkle dans eden saçlar. Rejoice yıka ve çık.
Size bir çanta dolusu iki yüz milyon lira getirdim. İşte bu üç numaralı çantanın içinde. Siz beni dinleyin, köşe dönmecenin bugünkü köşesini siz dönün.
Ben Zuhal Yorgancıoğlu. Bir modacı olarak dizaynlarımda canlı renkleri kullanmayı seviyorum. Ama elbiseler kirlenince büyük problem. Hele bunun gibi çikolata lekesini renkleri böyle soldurmadan nasıl çıkaracaksınız? Normal deterjanlarla imkansız. Neyse ki yeni bir şey keşfettim. Ariel Colormatic. Bu küçük mucize renkleri soldurmadan lekeleri çıkarıyor. Ariel Colormatic'in eşsiz renk koruyucu sisteminde artıcılar çıkarılmış, yerine leke çözücüler eklenmiş. Denedim. Bir yıkamada Ariel Colormatic çikolata lekesini tamamen çıkarıyor. Ama normal deterjanlar iz bırakıyor. Üstelik defalarca yıkandığında bu canlı yeşil işte böyle solabilirdi. Ama Ariel Colormatic'le tertemiz ve hala yeşil. Artık tüm giysilerinizi renkleri solmadan temizleyebilirsiniz. Giysilerinizi değil, deterjanınızı değiştirin. Ben öyle yaptım.
Ariel Colormatic lekeleri çıkarır, renkleri korur.
Bak hele burada kim varmış. Sen iyi bir polissin ha? Keskin nişancı. <laughs> Elbette öylesin. Yürekli bir polis olmalısın. Buraya!
Sıcak bir yuva kurmak isteyenler. Alo Show'un özel evlilik hattını arayın, küçük bir mesaj bırakın, mutlu bir evliliğe giden yolda ilk adımı atmış olun.
Benimle evlenir misin? Alo Show'un özel evlilik hattı. dokuz yüz, dokuz yüz on iki, dokuz yüz yirmi iki.
Hani artık yemeklerde margarin kullanmıyordun?
Evet, hiçbiri istediğim gibi değildi ki.
Ya sonra?
Sonunda fikrimi değiştiren bir şey buldum.
Sana mı?
Hayır, yeni sana. Kesinlikle daha yumuşak, daha kolay sürülüyor.
Belli oluyor.
Ve çocuklar lezzetine bayılıyor. Sanırım herkes fikrini değiştirecek.
Yeni sana. Hayattaki en iyi şeyler bile daha iyi olabilir.
Olaylar, dedikodular, kulisler. Gösteri Dünyası Hürriyet Süper T V'de.
Hürriyet her cumartesi Süper T V ve Magazin Gazetesi veriyor.
Tam on iki sayfa.
Bu cumartesi ve her cumartesi Hürriyet'le bedava.
Süper T V
İçki tutuşundan, giyinişinden, konuşmasından, yürüyüşünden, gülümsemesinden ve bakışından, öpüşünden, sarılışından ve kokusundan.
Brüt, erkeğin özü. Hadi sür.
Emek Sigorta'dan anında sigorta. Telesigorta iki yüz yetmiş dört yetmiş yetmiş. Sabah dokuzdan gece yirmi dörde kadar arayın, telesigorta indirimlerinden yararlanın.
Şuna bak, daha yeni aldım, hemen bitti. Seninkini ödünç alabilir miyim?
Hı hı. Tabii.
Aa, bu ne? Ne kadar da küçük.
Bu Vim Progress, mikro.
Mikro mu?
Evet.
Hmm.
Küçük ama senin büyük şişenden daha çok bulaşık yıkıyor. Çünkü süper konsantre.
İyi de fiyatı nasıl?
Çok ekonomik. Bir kere alıyorsun, defalarca kullanıyorsun. Özel pompası var. Bir damlasını bile boşa harcamıyorsun. Her bulaşıkta sadece yarım ölçek.
Bütün bu bulaşık için bu kadarcık mı?
Evet. Çünkü Vim Progress süper konsantre. Yağları tamamen çabucak temizliyor. Ee, ne düşünüyorsun?
Düşünecek ne var ki?
Vim Progress. Sihirli güç.